Düzgün hızlanan hareketi anlatalım. Aslında sabit ivmeli hareket diye de geçer. Hem düzgün hızlanan hareket, hem düzgün yavaşlayan hareket, sabit ivmeli hareket diye de geçer. İvmenin sıfır olması durumu sabit değildir. Sıfırdır o. Mesela sabit hızlı bir harekette ivme sıfırdır ve sabit ivmeli diye geçmez. Bazen test kitaplarında hani ivmeyi sıfır bulduğumda bu sabit midir gibi ifadeler çıkıyor. İvme sıfırsa sabit almıyoruz. Şimdi biz düzgün hızlanan hareketten olay şudur. Yani bir cismin hız zaman grafiği düzgün hızlandığında nasıl olur? Ben birkaç tane çizeyim hemen. Hız zaman grafiği şu şekil verildiğinde düzgün hızlanması doğrusal bir şekilde olayın olmasıdır. Mesela bu hareketlilerden K pozitif yönde düzgün hızlanmış, ilk hızı var. İlk hızı V sıfır diye geçebilir. L pozitif yönde yine düzgün hızlanmış. İlk hızı sıfır. M negatif yönde düzgün hızlanmış. İlk hızı sıfır. N negatif yönde düz, düzgün hızlanmış. İlk hızı işte eksi V sıfır gibi. Bunlar düzgün hızlanmış e, araçlardır. Şimdi düzgün hızlanmada bu bağıntıların nereden geldiğini bir grafikle izah edelim. Mesela hız zaman grafiği verilsin. Genel olması açısından şöyle ilk hızı da alayım. Mesela burası V sıfır olsun. Bu da son hızı olsun. Belli bir süre geçtim ve T diyelim. Şimdi ivme denklemini yazayım önce. İvme hız değişiminin süreye oranıydı. Son hızdan ilk hızı çıkaracağım. Süreye böleceğim. Bu bana ivmeyi verecek. Ee, burada A'ya eşit diyebilirim. İçler dışlar çarpımı yaptığımda son hız, ilk hız artı A çarpı T. Yani ilk hızdan sonra ne kadarlık hız değişimi olduğunu gösteriyor A T dediğimiz. A T sonuçta hızla ilgilidir. İlk hızdan sonra bu kadar hız değişmiş anlamı taşımaktadır. Ee, diyelim ki şu anda sadece böyle formülü yazdığımız için bir de formülle ilgili örnek çözelim. İlk hızı on metre bölü saniye olan araç iki metre bölü saniye kare ivme ile altı saniye hareket ettiğinde ettiğinde bu süre sonunda hızı kaç olur? Hızı kaç metre bölü saniye olur? Şimdi ilk hızı on. Birinci çözüm olsun bu. Ee, ilk hızı on.
Son hızını sormuşuz. A T. İlk hızı on vermişiz. İvmeyi iki vermişiz. altı saniye hareket etsin diyoruz. yirmi iki metre bölü saniye olur. İkincisi, e, ivme bir saniyedeki hız değişimiydi. bir saniyede ikilik hız değişiyorsa e, altı saniyede on ikilik hız değişir. E, hızlandığına göre ilk hızdan sonra ilk hızdan sonra on iki daha artacak ve yirmi iki olacak. Böyle aynı şey aslında ama sözelleştirilmiş şekilde de akılda kalabilir. Şimdi grafikle ilgili yine olaylara devam edelim. İlk hızı V sıfır, son hızı V S T. İşte bunu da yazayım. Hız zaman grafiği diye. Buradan hız zaman grafiğinde şu grafiğin altında kalan alan bize konum değişimini verir. Çünkü buranın alanı üst taban alt tabanı toplayıp ikiye böldüğümüzde V sıfırlı V'li bir ifade çıkar. Yükseklikle çarptığımızda T'li bir ifade çıkar. O zaman bu alan X'e denk geliyormuş gibi yazabilirsiniz. Yani grafiklerin altında kalan alan V çarpı T'nin katsayıları olduğuna göre demek ki yer değiştirmeyi verecek. O zaman yamuğun alanını bulabiliriz. İlk üst taban alt tabanla toplayıp ikiye böldük. Çarpı süre dedik. Şimdi e, burada şu süre yerine bir ifade kullanabiliriz ya da şurayı bir kullanıp bir başka ifadeye dönüştürelim bu e, x'i. Yeni bir bağıntı elde edelim. Biraz önce V sonun V sıfır artı A T olduğunu biliyorduk. O zaman yerine yazarsam V sıfır artı A T diye bölü iki derim. Çarpı T edelim. Formülü toparlarsak iki tane V sıfır olacağından ikiler gider. V sıfır T bir bölü iki A çarpı T kare ifadesi çıkar. Ee, şimdi bu kısımda bağıntıları öğrettiğim için, öğretmeye çalıştığım için bağıntı yazdıktan sonra usulen soru da yazmak lazım. Bir aracın ya da şöyle diyelim, ilk hızı iki metre bölü saniye olan bir araç altı metre bölü saniye kare ivme ile on saniye düzgün hızlanıyor. Düzgün hızlandığında Alınan yol ya da yer değiştirme diyebiliriz. Kaç metredir? Bu e, soruların hepsi doğrusal yolda olduğu için tek tek bunu bir daha yazmıyorum. Alınan yolla yer değiştirme doğrusal yolda bu soru için aynıdır. İlk hız çarpı süre artı bir bölü iki a çarpı t kare diyeceğiz. Daha sonra bunları grafikle de çözmeyi öğreteceğim size. V sıfır dediğimiz iki. E, süre on saniye söylenmiş. bir bölü iki e, ivme değeri altı, sürede onun karesi olan yüzdür. yirmi artı e, yüz bura, yüz şu kısım, altı yüz üç yüz gelir. üç yüz yirmi metre diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Yine bir e, bağıntı olayı var. Buna zamansız hız formülü deniyor. Aslında enerjiden de bunun çözümü geliyor ama grafik üzerinden de neyin nereden geldiğini anlatalım. Yine ilk hız, son hız, T, buranda X olduğunu biliyoruz. Alınan yolun biraz önce yamuğun alanı olduğunu söyledim. Şimdi bu T ile ilgili bir ifade yazacağız. Çünkü biz şunu biliyorduk. V son eksi V ilk bölü T A'yı veriyordu. T'yi çekersek buradan V son eksi V ilk bölü A şeklinde de yazabiliriz. Bunu getirip şu bağıntıda yerine yazalım. V son artı V ilk bölü iki V son eksi V ilk bölü A. Yukarının, yukarısının iki kare farkı olduğuna dikkat edin. V sonun karesi eksi V sıfırın karesidir. Toparlarsak iki A. İçler dışlar çarpımı ve toparlayalım. V sonun karesi V ilkin karesi artı iki A x. Şimdi zamanla ilgili e, kısımlar verilmediğinde bu ifadeyi kullanmak çok e, zaman kazandırır size. Zamansız hız formülü demesi sebebi odur. Mesela diyelim ki iki metre bölü saniyelik bir hızı var bu aracın. E, altı metre bölü saniyeye çıksın. üç metre yol alsın. E, diyelim ki işte burada aracın ivmesi ne kadardır? Düzgün hızlanmış. Yani bir araç ikilik bir hızdan altılık bir hıza düzgün hızlanarak çıktığında üç metre yol almış. E buna göre ivmesi kaçtır gibi. Normalde enerji konusuyla da çözülebilen bir soru ama şimdilik biz bu konuyla çözüyoruz. V sıfırın karesi hızlandığı için iki A x.
otuz altı, altının karesiydi, ikinin karesi dört. iki, ivmeyi sormuşuz. X de üç. otuz iki eşittir altı A. A eşittir on altı bölü üç metre bölü saniye karedir. Örnekler çözmeye devam edelim. Mesela diyelim ki yine o kısımla ilgili bir cismin hızı X cismi, K cismi diyelim ki X'ler karışmasın. iki V'ye çıkıyor. X yolu sonunda ivmesi A bir olsun. Bir başka cismin hızı iki V'den üç V'ye çıkıyor. O da iki X yolunu alsın ve A iki olsun ivmesi. Bunlar düzgün hızlanmış araçlar. A bir bölü A ikiyi soralım. İşte zamansız hız formülü burada sorunsuz e, soruyu çözmemize yarıyor. Hemen yazalım. Genel formülümüz V sonun karesi V ilkin karesi artı iki A X şeklindeydi. Bunu uygulayacağız. Birinci için dört V kare V sonun karesi V kare artı iki A bir X. Ee, o zaman üç V kare eşittir iki tane A bir X diyelim, burada kalsın. İkinci için dokuz V kare dört V kare artı iki tane A iki çarpı iki X. O zaman beş tane V kare eşittir dört tane A iki X. Bunları taraf tarafa oranlayalım. iki A bir X aşağıda dört tane A iki X, iki A bir X'in karşılığı üç V kare, dört tane A iki X'in karşılığı beş V kareymiş. Bunları oranladığımızda A bir bölü A iki, sayıların çapraza gitmeleri serbest şeklinde aklımızda tutabiliriz. on iki, bu sayı çapraza geldiğinde on, altı bölü beş olur. Yine bir örnek daha. İlk hızı sıfır olan ya da bazen sorularda durgun halden harekete başlayan araç iki metre bölü saniye kare ivme ile beş saniye doğrusal yolda hareket ediyor. Alınan yol ya da yer değiştirme kaç metredir?
Yine bağıntımızı yazacağız. Bağıntıyla çözüyoruz bu kısımda. Yani amaç bağıntıları unutmamak. X eşittir V sıfır T. İlk hızımız sıfır. Süresi beş saniye artı bir bölü iki ivme iki, beş saniye sorulduğu için yirmi beş, yirmi beş metre yer değiştirmiştir doğrusal bir yolda.